Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Saygıdeğer arkadaşlarım, bu videoyu çekmemin sebebi çok acil dedim. Çünkü normal herhangi bir YouTuber için, yani YouTuber gibi işte abone olmayı unutmayın vesaire ya da beğen butonuna tıklayın ya da bildirimleri aç gibisinden değil. Çok acil dememin sebebi bizi, Türkiye'mizi, dünyayı ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. Bu arada niye suyu gösteriyorum onu da size açıklayayım. Su rahmettir, berekettir. Ayrıyeten de <clears throat> pardon. Ayrıyeten de su, suyun dili vardır. Su bize her şeyi açıklar. Yani e, nasıl açıklar? E, su yani araştırmalara göre Kur'an'da yazıyor mu yazmıyor mu onu tam bilmiyorum. Yalan konuşmayayım. Yani araştırmalara göre suyun içinde bütün gıdalar mevcuttur. Yani bir insan aç kalabilir iki hafta üç hafta ama susuz yaşayamaz. Yani su içtiğin zaman aç kalabilirsin. Bir şey olmaz. Çünkü suyun içinde bütün gıdalar var. Ayrıyeten de bir suyun yanında bir hafta küfredersen, argo kelimeler konuşursan affedersiniz. Ee, bu su hemen yani mikroskopla baktığın zaman içi değişir ama e, yani normal dini şeylerden bahsettiğin zaman aynı saflığıyla kalır. Her neyse, bu konunun acil dememle alakası, şimdi bu Mart'ın son son günü, Mart ayının son günü, işte bir sürü olaylar maalesef olacak. Türkiye bu güzel günlerini birkaç gün geçirecek ama Mart'ın son ayı, yani bugün, yarın ya da ya da ondaki sonraki gün ve sekiz Nisan, bu zamanlara dikkat edin. Ayrıca başbakanlarımız, devletin büyükleri de kendilerine çok ama çok dikkat etmeleri lazım. Ayrıca bu büyüklerin bildiği bir şey var. Bizden saklıyorlar maalesef. Bize çok büyük bir oyun oynuyorlar. Ve Mayıs'ın ortalarında galiba yedi nokta üç büyüklüğünde Türkiye'nin her tarafında depremler olacak. Çok ciddi depremler olacak. Bu virüse gelir, gelecek olursak, gelmeden önce bu bilgileri nereden biliyorsun diyeceksiniz. Benim amacım şey değil. Benim amacım YouTuber olmak değil. Benim amacım abone toplamak da değil. Benim amacım Milleti kendi sayfama kaydettirmek de değil. Zaten bu videoyu çekeceğim. Bir iki tane de çekeceğim. Sadece bilgi amacı Allah rızası için çekeceğim. Yani bütün dünya bilgilensin diye. Eskiden bir kanalım vardı, çalındı ama ben orada virüsün çıkacağını, sene iki bin dokuzda IŞİD'in çıkacağını, IŞİD'in çıkacağını, virüsün çıkacağını ve depremlerin çoğalacağını söylemiştim. Ama kimse kaydaya almadı. Yani e, ister inanın ister inanmayın. Ben size şöyle diyeyim. Her insanla Allah insanları yarattığı zaman her insanla birlikte bir cin ile bir meleği vardır. Koruyucu, Müslüman. Müslüman cinlerden. Melekler zaten Müslümandır. Ee, zaten belki fark ederseniz bazen yeni çocuklar doğduğu zaman böyle havaya bakıp gülüyorlar. Siz zannediyorsunuz ki size gülüyorlar. Oysa ki o zaman meleklerini görüp gülüyorlar. İşte bu melekler o insanla büyüyor. Şu an hepimizin, benim, sizin, bu videoyu izleyen herkesin bir koruyucu ciniyle birlikte bir koruyucu meleği vardır. Çok şükür Allah'ıma benim koruyucu cinim de var, koruyucu meleğim de var yanımda. Şu an evet, doğru bildiniz. İster inanın ister inanmayın. Benim koruyucu meleğim yanımda. Ben bu bilgileri ondan aldım. Koruyucu cinimden alabilirdim. O daha çok şey bilirdi ama temkinli olmak amacıyla, hani cinler çok sabırlı varlıklardır ama böyle bazen aşırıya kaçabiliyorlar. Siz ne demek istediğimi anladınız. <laughs> Şu an ikisi de yanımda gülüyorlar. Ee, ve ben koruyucu meleğime danıştım. Koruyucu meleğim, canım seni çok seviyorum bu arada. Ee, bana bunları öğretti. Şimdi her neyse konuya gelecek olursak bu koronavirüsü nedir? Koronavirüsü de HAARP projesi diye bir proje var. Amerika'da on dokuzuncu bölge diye bir bölge var. Devletin bile giremeyeceği bir bölge. Girenler sağ çıkmıyor. Öldürüyorlar adamlar. Ee, HAARP projesi diye bir proje var. Bu HAARP projesi Amerika'nın çıkardığı bir proje. Bunun amacı ne? Doğanın olayıyla ilgili ilgili şeyleri değiştiriyorlar. Ee, yağmur yağdırıyorlar. Yaz zamanında, e, kış zamanında e, yaza çeviriyorlar. Ondan sonra depremleri çoğaltıyorlar. Bu Van depremi de o HAARP projesinin alakasıdır. Size söylediğim Mayıs depremi de yine bu HAARP projesi içindedir.